Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün videomuzun konusu başarısız kimlik doğrulama ile ilgili. Yani şu şekilde şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalımız var ve Google AdSense'e yani iş ortaklığına kayıt olduk ve 1000 abone ve 4000 saati doldurduk. Reklamlarımız açıldı. Ondan sonra reklamlar sayesinde gelir elde etmeye başladık ve bu gelirin sayesinde belirli bir süre sonra bize Google AdSense'den yani Google Payment diye maile geliyor. Oradan bize bir mail geliyor. Bu mailde arkadaşlar kimliğimizi doğrulamamızı istiyor. Kimliğimizi doğrulamamızı şu şekilde istiyor. Yani Amerikan doları olarak reklamların geliri 10 dolara ulaştığında, yani onu kendi para birimimizle çevirdiğimiz zaman ortalama 6.80 yani 68-70 lira arası olduğunda bize mesela YouTube kanalıma ben girdiğimde uyarı vermişti. Demişti ki AdSense'ten kimliğinizin doğrulanması isteniyor diye. Ondan sonra orada oturum açın diyordu. Gittim açtım. Kimlik doğrulamayı istiyordu benden. Yani Google Payment'ten mail geldi. Kimliğim doğrulamam gerekiyor diye yazıyordu. Ben de girdim. Bunun için kimliğimi gönderdim. Şöyle bir durum var yalnız. Yani iki defa kimliğimin ön yüzünü çekerek gönderdim. Ancak yani ikisinde de doğrulanmadı. Gelen mailde aynen şu şekilde. Bakın mail geldi ilk başta. Yani iki kez gönderdim. Bana şu şekilde mail geldi. Burada diyordu ki fotoğraflı resmi kimlik belgenin bir kısmı görünmüyordu. Paylaşılan belgenin dört köşesinde resim içinde yer aldığından resim dışında metin, imza veya görsel kalmadığından emin olun yazıyordu. Arkadaşlar ben buna binaen iki kez şu şekilde ek bir diye yaptım. Şu şekilde tam şu köşelerden taranmış bir şekilde kimliğimi gönderdim. İki kez. Ve iki kez olumsuz geldi. Yani olmadı. Diyor ki kimliğinizin hala gözükmüyor diyor. Yani şu şekilde bana şey geldi. Kabul edilmemesi nedeni diyor belgenin bir kısmı görünmüyor. Ya dedim nasıl olur, nasıl gözükmez? Yani kimliğin her tarafı da gözüküyor. Bütün bilgiler gözüküyor. Anlamış değilim. Ondan sonra arkadaşlar araştırdım. Araştırmalarım sonucunda buna yaklaşık olarak 3 kez deneme hakkı verdiğini öğrendim. Son hakkımda artık. Dedim nasıl yapacağım? Bu işi nasıl çözeceğim? Ondan sonra hani tek seferde bitirmek istiyorum. Çünkü üçüncüde yaptığımda araştırmalarıma göre zaten mailde de fazla deneme şansı vermiyor. Otomatikman blokluyor ve kanalınızdan reklamlar da kalkıyor.
Dedim nasıl yapabilirim? Ondan sonra araştırmalara başladım. Araştırmalarım neticesinde arkadaşlar hani çözüme ulaştım. Ve bu sorunu yaşayan arkadaşlarla ilgili olarak da hani bunu paylaşmak istiyorum nasıl olduğuna dair. Arkadaşlar aynı zamanda Google'ın support.google.com'da burada yani destek.google.com buraya girdiğiniz zaman şurada Google yardım menüsü altında yardım merkezine girin. Ondan sonra bizimki AdSense ile ilgili olduğundan dolayı buraya giriyoruz. Buradan da arkadaşlar şurada ödemeler, ödeme ayrıntıları ve doğrulama. Arkadaşlar burada sağ tarafta kimlik bilgileri doğrulama. Tıkladığımız zaman burada Türkçe olarak yazılar karşımıza çıkıyor. Bakın kimlik doğrulama, işte ayarlar, ödemeler vesaire neler yapmamız gerektiği tek tek yazıyor. Belgeleri gönderme. Şurada pasaport, sürücü ehliyeti, nüfus cüzdanı yazıyor. Ancak gelen şeyde şu şekilde göstereyim. Göreceğiniz üzere sürücü belgesi, nüfus cüzdanı sadece ön yüzü, pasaport ve oturma izni olabiliyor arkadaşlar. Şurada da şu kısımda da göreceğiniz kendi adınız ve soyadınız ve adresiniz yazacak. Bunu AdSense'in ödemeler kısmından kendi girdikten sonra oradan güncelleyebilirsiniz. Veya şuradan tıkladığınız zaman da otomatikman güncelleniyor, yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar istenilenler bunlar. Sadece nüfus cüzdanının ön yüzünü istiyor. Diğerlerinin önlü arkalı. Şurada iniyoruz aşağıya. Bakın burada karşılaşabileceğiniz sorunlar var. Tek tek yazıyor neler olduğuna dair. Hepsi yazıyor. Şuradan baktığım zaman benimkinin bu olduğunu gösteriyor ve o kabul edilmeme kısmındaki de tüm belgenin fotoğrafını çektiğinizden emin olun. Resminiz okunaklı ve net olmalı. Yansıma ve parlama içermemelidir diyor. Yani bu şekilde istiyor. Ben bunu düşündüm. Dedim nasıl bir şey olması lazım ve işin sonunda dediğim gibi bunu çözdüm. Şu şekilde arkadaşlar. Yani resmi tarayarak telefonumuzla şu şekilde yapmayacağız. Bakın yani burada gördüğünüz gibi biz anlıyoruz. Yani bu kimliğin evet budur diye anlıyoruz. Ancak bu şekilde kabul edilmiyor. Onların istediği o şekilde değil. Onların istediği bu şekilde. Ek 3'teki gibi. Yani şu şekilde kimliğinizi elinize alıyorsunuz, masaya koyuyorsunuz veya herhangi bir şeye koyuyorsunuz. Net bir şekilde şu dört kısmı da gözükecek şekilde, tamam mı? Kimliğinizi çekiyorsunuz. Bakın yani resmin içinde olacak kimliğiniz. Bunların kastı hani şu kimliğin dış tarafında, yani şu tarafında herhangi bir başka bir şey daha var mı?
Veya yok mu? Yani neden buradan sonrası gözükmüyor? Onların istediği bu. Üçüncüyü arkadaşlar bu şekilde çektim ve gönderdim. Otomatikman hesabımız doğrulandı. Yani kimlik AdSense hesabı kimlik yönünden doğrulandı. Hani başarısız kimlik doğrulama başarılı kimlik doğrulama olarak değişti. Ona binaen de şu şekilde mail geldi zaten. Bu işi de otomatikman bu şekilde çözdük. Yalnız burada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar aynı şekilde bu problemlerle değil belki başka problemlerle de karşılaşıyor olabilirler. Dikkat etmemiz gereken şu. Yani nüfus cüzdanımızı dediğim gibi çektikten sonra resmin dört tarafının hani resmin içinde, yani kimliğimizin resmin içinde olduğuna dikkat edeceğiz. Ve net bir şekilde olacak. Nüfus cüzdanımızın dediğim gibi sadece ön yüzünü istiyorlar. Onun dışında diğer göstermiş olduğum belgelerden sürücü belgesi, pasaport veya oturma izninin anladığım kadarıyla arkalı önlü istiyorlar. Biz şimdi bu resmi yüklerken tek bir tane resim yüklüyoruz. Yani arkalı önlü yükleme ihtimali, yani iki tane resim atma ihtimalimiz yok. O zaman nasıl yapacağız? Arkadaşlar gene resim formatı şu şekilde olacak. Dört tarafı resmin içinde kalacak. Ancak yapmamız gereken, diyelim bu şekilde çektik. Şimdi iki tane de resmimiz olduğunu varsayalım. Yani örnek veriyorum, bu birinci resmimiz olsun. Yani ehliyeti göndereceğiz. Ehliyetin ön yüzü. Şu resimde ehliyetin arka yüzü olsun. Arkadaşlar ilk başta bunu açın. Yani bu şekilde çektikten sonra Paint'te. Açtıktan sonra bunu kopyalayın. Bunu kapatın. Daha sonra bunu açın. Paint'te. Şuralarından arkadaşlar şuradan bir boşluk bıraktırın. Sonra bunu şöyle çektirin. Önce hatta şöyle yapın. Tam denk gelsin. Şöyle. Daha sonra bunu şu şekilde yanaştırın. Daha sonra bunu böyle tıklayın. Şuradan yanaştırın. Buradan da şuraya doğru yanaştırın ve arkadaşlar bunu diyelim şöyle farklı kaydedeyim. Deneme diye masa üstüne kaydedeyim. Ondan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şöyle açalım. Diyelim bu ehliyetimizin ön yüzü, bu da arka yüzü. Ve ikisi de yani anlayın hani şu ek 3'teki gibi olacak. Şurası aynı şekilde gözükecek. Yani arkalı önlü bir şekilde. Yani kısacası şöyle belki kafalar karışmasın diye şöyle göstereyim.
Arkadaşlar ön yüz ve arka yüz. Diyelim ehliyeti gönderiyoruz. Ehliyetin ön yüzü ve ehliyetin arka yüzü. Aynı resim içinde ama dört tarafı da aynı resmin içinde olacak şekilde olacak. Ön yüzü de arka yüzü de veya pasaportta. Pasaportun eğer o ilk giriş bilgi sayfasının dışında da çekilmesi gereken yer var ise ön yüz arka yüz olarak pasaportta bildiğim kadarıyla sadece kimlik bilgilerinin olduğu yerde, zaten resmin olduğu yerde kimlik bilgileri yazıyor. Onun da ön yüzü olması yeterlidir. Yani ilkinde denersiniz, eğer hatalı geliyorsa bence pasaport şansınızı fazla zorlamayın. Yani tek seferde bitirebileceğiniz. Dediğim gibi 3 tane hakkınız var. Fazla zorlamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Şayet buraya kadar izlediyseniz diyorsunuzdur tahminime göre aynı hataya düşmüşsünüzdür. Yani 2 defa değil, bunu 3 defa deneyenler kesin vardır. Yani 3 defa denemiştir. Reklamı meklamı ne varsa kalkmıştır. Kimliği de doğrulanmamıştır. Arkadaşlar onun da çözümü var. Yani çözümsüz hiçbir şey yok. Bunları yaptınız. Şimdi şöyle gelelim. Bakın. Şuradan kimlik doğrulama sorun gidericimizi kullanın diyor. Buraya tıklıyoruz. Sayfa açılıyor. Burada diyor ki sistem kimliğinizi doğrulamak için kimliğinizi yüklemenizi istedi mi? Evet. Kimliğinizi doğrulamak için verilen maksimum sayıda deneme hakkının tümünü kullandınız mı? Evet. Kimliğiniz doğrulandı mı? İpucu: hesabınızda kimlik doğrulama ilgili kırmızı bir uyarı görürseniz bu kimliğiniz henüz doğrulanmadığı anlamına gelir. Kırmızı alarmı görüyorum. Kimliğim henüz doğrulanmadı. Tıklıyoruz. Diyor ki arkadaşlar, kimliğinizi doğrulamak için verilen deneme haklarınızın tümü bittiyse 3 tane hakkımız var. Kimliğiniz doğrulanana kadar hesabınız askıya alınır. Yani kimliği doğrulayamadık. Hesap askıya alındı ve reklamlar iptal. Bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız bu formu kullanarak neden hesabınızdaki adla eşleşen geçerli bir kimlik göndermediğinizi bize bildirin diyor arkadaşlar. Buradan formu kullanarak diyelim buraya tıkladığımız zaman karşımıza şu şekilde seçenekler çıkıyor. Arkadaşlar buradan sorular şayet sorarsanız, misal örnek veriyorum, burada yardımcı olan arkadaşlar var. Buradan safahat uzun sürüyor. Yani buradan hesap sorunlarını giderme ile ilgili başlarsanız tıklamaya işiniz uzun sürer. Bunun en kolay, en hızlı çözümü şudur. 3 defa yaptınız ancak çözemediniz. Arkadaşlar YouTube'un Team YouTube hesabına tweet atmak arkadaşlar. Yani bu YouTube'un resmi yardım şeyi. Şu şekilde göstereyim.
Burada insanlar bunlara otomatikman soru soruyor ve buradan çok hızlı bir şekilde yanıtlıyor. Yani öyle söyleyeyim. Hepsine cevap veriyor. Şayet bir problem yaşarsanız zaten size DM'den işte bilgilerinizi onları bunları bildirin diyor. Tek yapmanız gereken İngilizce olarak yazıyorsunuz. Ha diyorsanız ki İngilizce ben bilmiyorum nasıl yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi bütün insanlar tek tek bu şekilde sormuşlar. Siz de buradan hani önce yani hesabınızla ilgili detaylı bilgileri vermeksizin yapın ki sonradan sıkıntı olmasın. Yapmanız gerekenler arkadaşlar, İngilizce bilmiyorsanız Translate'i açın. Google Translate'i. Kısa kelimeler yazın. Uzun karmaşık cümleler değil. Çünkü Translate o kadar verimli tek seferde çalışmıyor. Kısa cümleler, işte sallıyorum merhaba, işte kimlik doğrulama problemim var. Ondan sonra 3 defa denedim. Yani bitire bitire şey yapın. Daha sonra onu Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman anlam bütünlüğü bozulmuyorsa İngilizcesini kopyalarsınız. Buradan otomatikman sorarsınız. O size cevap verecek. O zaten kendi dilleri, ana dilleri İngilizce olduğundan kurallara uygun olarak yazacağından kopyalayıp Translate'e yapıştırdığınız zaman direkt size Türkçe'ye çevirecektir. Zaten işin sonuna geldiğiniz zaman sizden hesabınızla ilgili bilgiler istiyor ise bunu diyecek size. Bana DM'den atın. Siz de DM'den göndereceksiniz. Onlar da ilgili birimlere bunu bildirecekler. İlgili birimler de otomatikman sizden yine bazı bilgiler isteyecek. İşte örnek veriyorum, gene kimlik fotokopisini şuradan gönderin olabilir. Veya şu şekilde yapın olabilir. Ehliyeti gönderin olabilir. Yani ben neticede üçüncüde hallettim. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşamadım. Ancak yani bu yapmadığınız hadi bütün emekleriniz boşa gitti anlamında değil. Ve dediğim gibi ben yaşadığım sorunları size bu şekilde otomatikman dile getirdim. Benim yaşadığım problemde yapmanız gereken, tekrar söylüyorum, kimliğinizi, ya ben riske girmem. Yani kimliğimin fotokopisini ön yüzünü çekerim. Çünkü ön yüzden istenen bu tek resim olarak. Ön yüzünü koydum bir yere. Otomatikman dört köşesini de gözükecek şekilde resmini çektim. Ve otomatikman da fazla sürmeden kimliğimin doğrulandığına dair otomatikman mail geldi. Ve bu şekilde de arkadaşlar bunu hallettim. Şimdi ikinci bir süreç başladı. Kimlik doğrulandıktan sonra yaklaşık bir gün ya sürdü ya sürmedi. Şimdi de pin kodu muhabbeti başladı arkadaşlar. Hani o meşhur Google AdSense'ten gelen zarf. Şimdi arkadaşlar o zarfı bekliyoruz. 2 ile 4 hafta arasında geliyormuş. Gerçi bilmiyorum o kadar zamanda gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ortalama 3 tane onda da hakkımız var. İlkini saymıyorlar. İlkinden sonra bir 3 hak, yani toplamda 4 tane. Dördüncüde de hani zarf gelmezse eğer onlarla iletişime geçiyoruz. İşte kimlik doğrulama vesaire bir şey istiyorlar. Bize manuel olarak pin doğrulama yaptırıyorlarmış.
Yalnız şöyle bir şey var. Zarf ortalama 2 ile 4 hafta arasında gelir diyor. 3. haftadan sonra diyor yeniden isteyin diyor zarfı. Eğer ilk zarf geldiğinde pini girin diyor. Pin girdi, yani şundan dolayı pini girin diyor. Çünkü diğer gelecek zarftaki pin de ilk basılanla zaten aynı diyor. Ondan dolayı beklememiş olursunuz. Bu gerçi o zarfla yani pinle ilgili. Yani sadece kimliği gönderdiğiniz zaman hesabınız otomatikman doğrulanmıyor. İlk aşamayı geçmiş oluyorsunuz. Ondan sonra pin, zarf muhabbetine geliyoruz. Hani meşhur herkesin göstermiş olduğu zarf. Şimdi arkadaşlar biz onu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, benim gibi başarısız kimlik doğrulama sorunu AdSense'te, Google AdSense'te yaşayan arkadaşlar var ise videoda gösterdiğim şekilde problemlerini çözebilirler. Burada arkadaşlar videomu bitiriyorum.
Videomuzu beğenmeyi, daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı,
Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.